Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu muhteşem pide tarifini vereceğim. Doğaçlama yapmış olduğum bir pide, harika bir pide. Hepinizin denemesini istiyorum. Ben peynir altı suyu kullandım fakat siz sütle yapabilirsiniz. 1,5 su bardağı süte 2,5-3 su bardağı kontrollü bir şekilde un ekleyelim lütfen. 1,5 su bardağı sütün içerisine bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı toz şeker ekledim. Birazcık karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununu ekledim. Güzel bir hamur yoğurtturdum yoğurma makinama, yani Thermomix güzel bir hamur yoğurdu. Hemen hemen 5 6-7 dakika kadar yoğurduktan sonra güzel kıvamlı bir hamur olmuştu ve yarım saat mayalandırdığım hamurumu gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Tepsinin altına un serpeleyerek tepsimin içine alıyorum. Elimle birazcık onu içe içe kıvırıp iç dokusu güzel olsun diye bu şekilde içe içe kıvırıyorum elimle. Bu hareketi sadece ekmeğimizin iç dokusunun güzel olması için yapıyoruz ve tepsinin içerisine yuvarlak bir şekilde koydum. Üzerine yağ sürüp bir naylon örteceğim ve 40 derece ısıttığım fırında tepsi mayası olması için bekleteceğim. O tepsi mayası olurken bu taraftan ben maydanozlarımı kıyıyorum. Maydanozlarımı kıydım ve içerisine bir yumurta, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim ve hepsini karıştıracağım. Bu aşamada sarımsak da ilave edebilirsiniz. Ne bileyim, zeytin ilave edebilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış, damak tadınıza kalmış. Ben sadece bunları ekledim. Ama pul biber de ekleyebilirsiniz. Biraz acılı ekmek olsun diye. Çok güzel tepsi mayasını almış. Biraz daha elimle düzeltme yapıyorum. Bu şekilde videoda gördüğünüz gibi elinizle güzel düzeltmesini yapın. Ve sonrasında hazırlamış olduğum harcı pide ekmeğimin üzerine bu şekilde yayıyorum ve yine parmak uçlarımla güzelce her tarafına yediriyorum. Videoda gördüğünüz gibi elinizle parmak uçlarınızla yedirin. Gerçekten hem yapımı kolay hem de çok nefis bir ekmekti.
Tadını yemeyince kimseye anlatamam şu anda ama yapıp denerseniz ne kadar güzel bir pide olduğunu siz de göreceksiniz. Üstelik çok kolay. Sadece 10 dakikamı aldı hamurunu hazırlamak, diğer işlemlerini hazırlamak. Sadece mayalanması için bekledim. Birazcık daha harcını sürdükten sonra beklettim ve tekrar parmak uçlarımla bu şekilde içe içe şekillendiriyorum. Harcın biraz iç kısımlarına girmesini sağlıyorum. Ve 250 derece fırına vereceğim. Neden 250 derece? Ekmek olduğu için mahalle fırınlarının derecesinde yüksek bir ısı olması lazım. Çörek otu ve susam da serptikten sonra bu şahane görüntüyü aldı. Ve şimdi 250 derece fırınımızda ekmeğimiz pişiyor. Bakın gayet güzel kabardı ve ekmeğimiz pişti. Artık yemeğe hazır. Şimdi ekmeğimizi ters çevirdim ve sizlere iç dokusunu bir göstermek istiyorum. Yumuşacık, sünger gibi harika bir ekmekti. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlemişseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hatalarımı söylemenizi veya faydalandığınız şeyleri söylemenizi istiyorum. Bakın sünger gibi gayet güzel dokusu olan bir ekmek, hala sıcak, sıcak olmasına rağmen yapışmıyor. Yemesi de çok harikaydı diyorum ve ben Kayseri'ye ait olan çemenle şöyle bir doku testi yapıp tadına bakmak istedim. Çok güzel gitti. Çemenle de yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
收起你的笑脸，挂满我整个房间。日记本写满的思念，小说里幻想的情节。难。